Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. 68 binliğimiz gidiyor, iyi seyirler. Ranforlu cevher treni gidiyor. Sabahtan beri bu treni bekledim. Teşekkür ederim şefim korna selamı için. Hayırlı yolculuklarınız olsun. Bir kere kornaya basabilir misiniz şefim? Şöyle göstereyim arkadaşlar, trenimiz gidiyor. Beğenmeyi unutmayın, trenimiz gitti. Ranforlu cevher treni ayrıldı istasyondan. Görüşürüz şefim, hayırlı. Hadi şefim, hayırlı. Şöyle göstereyim arkadaşlar, trenimiz gidiyor. Beğenmeyi unutmayın, trenimiz gitti. Bay bay Kemal'di. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi akşamlar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuza görüşürüz.